Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, L F S oynayacağız. Arkadaşlar benim yeni kameram geldi. Eskiden sessiz yapıyordum. Arkadan müzik veriyordum. Şimdi ise kamerayla çekiyoruz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bu sesli ve görüntülü ilk video. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abo-, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar benim e, S iki modu var. S iki. Onu açtım. Pistten e, kendi Şahin'imin aynısını kopyaladım. Ve şey e, yarışıyorum. Onları göstereceğim size. İlk başta e, S iki kilidi açacaksınız yani. YouTube'dan falan bakabilirsiniz. Benim arkadaşım var, Furkan Yılmaz. Onun kanalında o gösteriyor. Arkadaşlar buradan istediğiniz harita bakın. Gördüğünüz gibi açılıyor. Buradan e, yarış biçimi diyor. Ba-, e, ak-, var. Skibat sekiz tane drag var. Ona tıklıyorsunuz. O zaten kendi hallediyor. Oradan bakın arkadaşlar. Şu köşede al sürücü ekle var. Sol üst köşede. Al sürücü ekleye basıyorsunuz ve arabanızın kopyası geliyor. Ve yürü diyorsunuz. Deneyelim. Lan kameraya mı? Hah. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanımızda arabamız var. Aha durmuyor. Hadi bir daha yap. Arkadaşlar kamera durmuyor ki. Hı. Tamam oldu. Arkadaşlar işte böyle istediğiniz gibi yarışabilirsiniz. Birazdan Turbolu Şahin'le yarışacağız. Allah belanı versin. Neyse aldık yarışı. Ee, bakın arkadaşlar böyle giderseniz oluyor yani. Şu köşede yazıyor zaten. Benim adım T C altmış bir. Yarış kazandı diye. Şimdi turbolu arabayla yarışalım. Benim her araba açık. Ne istiyorsan. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Daha yeni başladım. Like atın. Bol bol. Arkadaşlar buradan arabayı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben arabamızı dip basık yaptım. Yani yerlere sürtüyor. Ee, şöyle bir mod ayar verdim. Bu normal. İşte ailevi şey. Burada işte yarış modu var. Normal, hafiften önü basık. Aile modu var. Normal. Şahin yani. Ne olabilirdi ki?
Evet arkadaşlar, gelelim buraya. Hem arkadaşlar link at demişsiniz. Ee, link. Şimdi atamıyorum. Şöyle bir şey var. Google'a yazarsınız yani L F S drag yarışla drag yarışı modu falan yazarsanız bunları bulabilirsiniz. S iki modu açmazsanız bu turbolu araç size gelmez. İlk baş S iki modunu açmanız lazım. Arkadaşlar şöyle. İki tane daha araç deneyelim. Süremiz oluyor ve videoyu kapatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bu arabamız turbolu. Yani diğer Şahin iki yüz basarken bu iki yüz kırk basıyor. Her türlü alıyoruz yani. Bakın arkadaşlar bir dakika, şimdi size şöyle tekrar izleyelim. Neyse fark etmez, çıkalım da. Evet arkadaşlar şu an Allah tek de dolanalım. Yok, tek dolanak aynen. Biraz tek dolanak, hız testi falan yaparız. Bu aracın hız testini deneyelim arkadaşlar. Yeşil yandı ve devam ki. Kontrolü çok zor. Ben baya baya uğraştım yani. Siz de yeni yüklerseniz baya baya yani aşırı derecede zor. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi vitesimiz üç ama ibremiz iki yüz. İçerisine yani iki yüz kırka doğru dördüncü viteste indiriyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda kaza yaptık. Pist dışına çıkmış bulunmaktayız. Ee, şey yapalım. Diğer arabalarla diğer arabalarla deneyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Bu araba var. Böyle. Bir de bunun üstüne açığı var. Ee, şu var. Bu var ya. Bu var bir de benim sarı civcivim. Bu var. Bunları bu videoda iki tane araç deneyeceğim. Diğerki videomuzda yavaş yavaş geri kalanını şey yaparız. Arkadaşlar şöyle hemen deneyelim. Videonun süresi doluyor çünkü. Bu arabada hiç gaz yemiyor.
Bu araba daha doğrusu yarış arabası gibi bir şey. Bunlar sıkıntı yani. Dörtte bizim Şahin de iki yüz vuruyor. Şimdi turbo Şahin'imiz de iki yüz vuruyor. Ne ki? Gördüğünüz gibi arkadaşlar gördük. Şimdi hemen diğer aracımıza geçelim. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar e, şey ben başlatayım. Ben de bunu da hızlı test. Hepsi aynı ya. İdeal e, ibre yapıyor da. Oyundan çıkalım. Arkadaşlar videomu e, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, kendinize.